Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşlarımız kabine toplantısında okullar ile alakalı çıkacak kararı merakla bekliyor. Biz de sizlere bu videomuzda okullar ile alakalı hangi kararlar çıkabilir, sınavlar iptal olur mu gibi birçok ayrıntıyı aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Kabine toplantısı bittiği anda sizleri tüm ayrıntılı şekilde bilgilendireceğiz. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayınız. Arkadaşlar şunu söylememiz gerekiyor ki kabine toplantısı çok önemli diyebiliriz. Çünkü bu kabine toplantısında okullar tam anlamıyla ne kadar kapalı kalacak veya Ramazan boyunca mı kapalı kalacak veya yıl sonuna kadar mı kapatılacak masada olacak. Peki okulların kapanma ihtimali var mı? Evet, okulların kapanma ihtimali var. Yani şunu söylememiz gerekiyor ki okullar tamamen kapanabilir. Yıl sonuna kadar kapanabilir veya Ramazan boyunca okullar kapalı kalabilir arkadaşlar. Sizlere bunun ayrıntısını verelim. Veya şöyle bir ihtimal de var aslında. 8-12'ler ve ilkokullar Ramazan boyunca ve aynı şekilde yıl boyunca okula gidebilir ama diğer kalan 5, 6, 7, 9, 10, 11. sınıflar yıl sonuna kadar okula gitmeyebilir. Böyle bir ihtimal de var aslında. Yani bunu da belirtelim. Çünkü en önemli sınıflar başında ilkokul 8 ve 12 yer alıyor. Böyle bir ihtimalin de tabii ki masada olabileceğini sizlere aktaralım. Ama tabii ki net bir açıklama kabine toplantısından gelecek ve dediğimiz gibi sınavların iptal olma kararına da bir bakarsak şöyle ki bu yasaklara bağlı olacak. Eğer tam kapanma olursa belki de 2 Mayıs'ta veya 3 Mayıs'ta, zaten 3 Mayıs'ta başlıyor sınavlar. Belki de 3 Mayıs'ta sınavlar olmayacaktır. Veya sınavlar bir süreliğine tekrardan ertelenecektir. Ziya Selçuk zaten ikinci sınavların büyük ihtimalle kesin bir şekilde olacağını belirtti. O yüzden sınavlar iptal olmayabilir ama ertelenebilir. Yani ertelenme ihtimali var. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.